Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün Pakistan'ın başkenti İslamabad'dayım ve buraya gelir gelmez ilk araştırdığım şey bir Türk restorantı ya da bir Türk dönercisi oldu. Ve bir adresini de buldum bir tanesinin ve şu anda oraya doğru gidiyorum. Bakalım tadı nasıl, kim pişiriyor, Türkiye'deki dönerlere benziyor mu, benzemiyor mu, onu araştırıp tadıp sizlere de söyleyeceğiz. Bakalım nasıl oluyormuş Pakistan'daki Türk döneri. Evet arkadaşlar, şu anda dönercinin adresini buldum ve oraya doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl yapılıyor, kim yapıyor bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Turkish döner. Bulduk Türk dönerini. Evet. Selamünaleyküm Baycan.
वालेकुम अस्सलाम। क्या अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए, ठीक है?
Kya hal hai Baycan? Thank you so much. आप Turkish döner बनाता है इधर?
जी जी, Turkish döner.
अच्छा, आप कहाँ से सीखा ये Turkish döner?
Ben önce İstanbul'daydım.
Türkçe <laughs> konuşuyor. Ve İstanbul'daydın.
Evet, İstanbul'da, Fatih'te, Zeytinburnu'nda.
Türkçeyi orada mı öğrendiniz?
Zaten kendimiz Türkçeyi geliştirdim orada. Kendim de Türkmenim. Osmanlı.
Türkmensiniz maşallah maşallah. Bak şaşırdım ben. Pakistanlı birini bekliyordum. Yani Pakistanlısınız da.
Evet.
Türkmen.
Buradayız. Evet, bayağıdır buradayız. Arada Türkiye'ye gittim. Kaç sene orada kaldım.
Öyle mi?
Evet.
Peki burada neler pişiriyorsunuz? Türk döneri var. Başka ne var?
Türk döneri var. Izgara yapıyoruz. Künefe yapıyorum.
Kebap var.
Evet, kebap var. Künefe de yapıyoruz.
Künefe.
Sipariş verirseler baklava da sipariş alıyoruz.
Baklava. Baklava, künefe, her şey var burada. Gerçekten biz Osmanlı torunuyuz yazıyor amcanın takkesinde. Çok güzel gerçekten, ben çok beğendim. Bakıyorum da etrafta başka dönerler de var. Şurada bir dönerci daha görüyorum.
Evet, bizim komşu Suriyeli bir tane daha var.
<laughs> Komşu dönerci Suriyeli arkadaşlar. Suriyeliler sağ olsunlar Pakistan'ın başkentinde de bizi yalnız bırakmadılar. Her yerdeler. <laughs> Ne diyeceksiniz?
Evet, aynen dediğiniz gibi Türkiye'de de aynı komşu onlar. Türkiye'de de İstanbul'da da bayağı çok var.
Evet.
Her taraf Suriyeli bakarsın.
Evet.
Burada da işte gelmişler.
Evet.
Evet, devam işte işe bizde.
Şimdi siz çok iyi görünüyor döner. Tam orijinal Türk döneri gibi. Burada Pakistan tatları da ekliyor musunuz? Herhangi Pakistan'a ait bir tat filan.
Pakistanlılar soslu biraz seviyorlar.
Evet.
Türkiye'de salatalı severler genelde.
Evet.
Biz de onlara göre bir sos hazırladık. İskender sosumuz var. Onu da ekliyoruz isteyene göre.
İskender. Anladım. Anladım. Çok güzel. Yani bir gösterelim, bir yakından gösterelim. Pakistan'da Türkmen bir ustamız Türk döneri yapıyor. Evet, çok güzel. Burada da çalışan arkadaşlarımız var. Kebap pişiyor.
Kebap, Künefe var.
Ve künefe var diyor. Çok güzel. Şimdi gelen Türklere bir kıyak çekiyorsundur illaki.
Tabii ki, tabii, tabii ki çekeceğiz onlara.
Şimdi bize yani normal fiyat ne? Kaç para?
Normalde 300'e satıyoruz.
300 rupi.
Evet, bir tane ama
Tamam. Gelen öğrenciler olursa, Türk öğrenci bizim gibi.
onları da 250 alıyoruz.
250. Evet, Türk öğrencilere 250. Şu anda 50 rupi kâra girdik. 50 rupi 2 lira filan. 2 lira 2 liradır. Evet, şurada menümüz var. Meat döner var, chicken döner var. Et döner, chicken, tavuk, İskender kebap, ayran var, künefe var. Fiyatlar da uygun. Pakistan'ın başkenti biraz pahalı ama fiyatlar uygun. Evet, şimdi biz kendi siparişimizi verelim. Şimdi ben açım. İki tane ben alayım. İki tane de arkadaşa. Ondan sonra bakalım diğer tatlarımızı göreceğiz.
Olur olur inşallah. İnşallah beğenirsin. İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah bakalım, görelim nasıl oluyor. Türk usulü oluyordu inşallah. Evet arkadaşlar, dönerim hazır. Şu an biz 4 tane hazırladık. Bu onlardan biri. Gerçekten lezzetli görünüyor. Şu anda yemeyeceğim. Videodan sonra yiyeceğim. Evet, ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Neler söylemek ister son defa?
Önce size afiyet olsun.
Sağ olun.
Türkiye'den gelmek isteyen arkadaşlara buyursunlar, döner hazır. Baklava yapıyoruz.
Evet.
Künefemiz var. Başka ne isterse siparişe göre ona hazırlık yapıyoruz.
Çok sağ olun. Başka burada Türk'le alakalı bir şey var mı? Sadece siz misiniz yani?
Hayır, burada bir tane Mustafa Hocam diye birisi var, dondurmacımız var.
Evet.
Biraz ileride gidip ona da Evet,
Türk dondurması mı yapıyor? Yapan Pakistanlı mı, Türk mü?
Türk ya, Türk.
Türk yapıyor.
Evet, gerçekten Türk.
Öyle mi? Tamam, bir Türk dondurmacısı da varmış. Onu da ziyaret edelim. Bakalım yani Türk'ün İslamabad'da, Pakistan'ın başkenti İslamabad'da yaptığı dondurma nasıl oluyor, onu da görelim. Ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Yaptıkları döner çok lezzetli görünüyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.